Esselamu Aleyküm, aleyküm selam. Bu zamanda kadınlar, hanımlar Risale-i Nur'a hizmet noktasında nasıl hareket etmeli? Sadece Risale-i Nur'a talebe olmak yeterli mi? Risale-i Nur inşarı için neler yapabilirler? Risale-i Nur'a talebe oldu mu? Risale-i Nur'a talebe olan ne yapacağını bilir. Kur'an öğrenir, Kur'an öğretir, hadis öğrenir, fıkıh öğrenir, Risale-i Nur okur, Risale-i Nur'u anlar, anlatmaya çalışır. Eğer hanımsa çocuklarına ve yakınlarına öğretir. Yani Risale-i Nur dersi alan bir hanım full time, memurlar yedi sekiz saat çalışırlar. Bunun yirmi dört saat çalışması olur. Yani hanımlar için Risale-i Nur hizmeti çok mühimdir. Cemiyet içinde çok mühimdir. Aile içinde çok mühimdir. Çocukların maneviyatları, çocukların ruhları, ruh yapıları hepsi ananın elinden geçer. Cemiyetin mimarıdır ana. Ana cemiyetin mimarıdır. Medeniyetlerin kurucusudur. Ana bozulsa medeniyetler olmaz, medeniyet kurulmaz. Ana sağlamsa medeniyet kurulur. Yani ana yalnız çocuğun anası değil, medeniyetlerin de anasıdır. Devletlerin anasıdır. Kadın bozuldu mu, kadın düştü mü hiçbir şey kalmaz geriye. Kadın düştü mü hiçbir şey kalmaz geriye. Ne aile kalır, ne cemiyet kalır, ne vatan kalır. Hiçbir şey kalmaz. Bize işte kınalı koç, kınalı kuzu askere gönderirken kınalı koçlar, kınalı kuzular. Ana şey yapıyor, hani kurban keserken keseceğin kurbanın alnını böyle kırmızı boyarlar ya, kınalı. O kınalı manasında yani ben bu çocuğumu kurban gönderiyorum vatana. Bu ruhla giden çocuk askerlik yapar orada. Bu ruhla giden çocuk orada vatanperverlik yapar, askerlik yapar. Vatanını korur. Ve vatanın diğer geriye kalan kısmı da dinini, imanını, namusunu, haysiyetini, şerefini rahat yaşar. Vatan her şeydir. Vatan dindir, imandır, namustur, haysiyettir, şereftir. Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Vatan işin aslıdır. İşin aslıdır. Onun için vatana hıyanet hiçbir yerde, hiçbir zaman affedilmemiştir. Son zaman Türkiye'si hariç. Bunun belasını da bu Türkiye çeker. Bunun belasını bu Türkiye çeker. Çünkü hainin ıslahı mümkün değildir. Hain, vatan haininin cezası bellidir. Onun hayatına son verilir.
Vatan haininin cezası bellidir. Suçu sabit olduktan sonra onun cezası bellidir. Onu yapmadın mı orada şefkatin yeri yok. Oradaki şefkat tam bir zulümdür yani. Tam millete, vatana bir zulümdür. Bugün bu vatansızları, bu hainleri e, şeyden, ölümden kurtaran bir idare varsa vatana da yazık ediyor, millete de yazık ediyor, kendisine de yazık ediyor. Yazık oluyor. Milletin, bu vatanın istikbaline yazıktır. Bunu yapmaya hakları yoktur bunların. Burada Amer- Avrupa'ya verilmiş söz, Amerika'ya verilmiş bilmem ne. Bunlar vatan, vatan için bunlar düşünülmez. Senin vatanını hain, hıyanetle başkasına satanı yaşatamazsın. Hakkın yok buna. Hulasa ana cemiyetin anasıdır. Yalnız ailenin, yalnız evladın anası değildir. Ana sağlamsa vatan sağlamdır, devlet sağlamdır, aile sağlamdır, her şey sağlamdır. Ana çürükse, ana ahlaksızsa, ana sefahate düşmüşse, fıska bulaşmışsa oranın işi bitmiştir.
Efendim, <clears throat> şunu diyebilir miyiz? Üstad, Üstad Hazretleri Tesettür Risalesi'nde gelecek olan zatı yapacağını set ederek, yani Tesettür Risalesi aslında bir manada e, yapılacak şeyi, tarzı, mücadeleyi,
Temel,
temel, yani aslında ikinci hizmet, birinci hizmet de var ama ikinci hizmetin e,
temel, temel. Ana şeyde birinci hizmette de öyle oldu.
yani evet efendim.
Birinci hizmette de öyle oldu.
Yani cehren biraz cehren daha aşikar, yani tenteneli gibi Üstad Hazretleri o Tesettür Risalesi'nde aslında o tenteneyi mi kurmuş?
Evet. Evet, aynen.
Tesettür yani yani tesettürlüden ziyade
Medeniyet, medeniyet, devlet, medeniyet, gelecek olan, yani kim gelirse gelsin ilk el atacağı şey kadındır.
evet efendim. Evet. Kurulması, yapılması. Evet. Hem
Yani bozan da ilk kadına el atmıştır, düzelten de ilk kadına el atacaktır. Çünkü bozan da öyle yapmıştır yani.
hem hanım hem erkek. Erkeğin de hanımın da
Çünkü biliyorlar ki devleti bitirecek olan, medeniyeti bitirecek olan, insanın ahlakını, medeniyeti ortadan kaldıracak olan kadının ahlakıdır, kadındır. Onun için gelen adam, yani bozan adam <clears throat> şeyde bir el, Ankara'da kız yatılı şeyinin, kız yatılı Şeyini ya ondan şey he?
Köy enstitüsü. Köy enstitüsü mü efendim?
E, yattıkları yer.
Köy enstitüsü Hasan.
Hayır hayır.
Yurt.
Yattıkları yer.
Evet efendim, yurt.
Pansiyon mu diyorsunuz?
Yurt efendim.
Ha, yurt. Kız yatılı yurdunda bir kapının üzerinde bir levha var. Kocatepe'de. Kocatepe'de o, o herifin ismini kullanarak yazmışlar. Kadının şeyi olmaz. Fakiri olmaz. Yani kendisi sermayedir yani kadın. Kadına ilk el atan böyle el atmıştır. Kadını sermaye olarak ortaya koymuştur. Kadın fakir olmaz. Kendisini satsın, istediği gibi para kazanır. Bu inkılapları yapanın ilk el attığı şey budur. İlk el attığı şey budur. Bunun ne kadar müptezel hale getirdiğini bilmek için Doktor Rıza Nur'un e, hatıratını okumak lazım geliyor. Kadını ne hale soktuklarını, bu işin dibacesine kadının ahlaksızlığını koydular. Yani yoksa Osmanlı yıkılmazdı. Yoksa yoksa Osmanlı, bu Osmanlı terbiyesi olan bu vatan böyle bu hale gelmezdi. Kadını bitirdiler, kadını ahlaksızlaştırdılar ve medeniyet gitti. Gelecek olan da kadını ele alacak. İlk iş budur. İlk yapacak şey budur. Eğer bunu yaparsa medeniyet düzelir, medeniyet yerine gelir, medeniyet kurulur, ahlak kurulur, sanayi gelişir, iktisat gelişir, ticaret, her şey ona bağlıdır. Her şey ona bağlıdır. Yani şimdi bir mantığı, şunun bir mantığı var mıdır yani? Şunun bir mantığı var mı? yirmi yaşında ve ta kırka kadar on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca okumuş, mektebini bitirmiş genç kahve köşelerinde işsizlikten dolayı zar atsın, ondan sonra memurluğa kadın alınsın. Bunun bir mantığını izah edebilecek adam var mıdır? Bunun mantığını izah edebilecek adam var mıdır? Medeniyet böyle yıkıldı işte. Ahlak böyle gitti. Hani ihtiyaç olur, ihtiyaç, erkekler yetmez bir iş, iş çalışmaya, sanayiye, şuna buna, tamam, bir şey demiyorum. O zaman bir fabrika toptan kadın fabrikası olur. Tamam, eyvallah. Şeyde, tekstilde bir fabrikaya işçisi, memuru, bilmem nesi, her şeyi ustası, ustası kadın. Eyvallah. Ama koç katımı yaptın mı medeniyet gider gitti. Onun için kadın çok mühimdir. Yani kadın bilinenden de çok daha mühimdir. Anlaşılandan da çok daha mühimdir. Analık vazifesinin dışında çok büyük. Onun için bu kardeş kadın Risale-i Nur talebesi olsa ne olur? Kadın Risale-i Nur talebesi olsa medeniyet gelir. İnsanlık gelir, haysiyet gelir, şeref gelir, devlet devlet olur, sanayi yürür, iktisat yürür, ticaret yürür, her şey yürür.
Her şey kadına bağlıdır. Katiyen mübalağa etmiyorum. Kesinlikle mübalağa etmiyorum. İsterseniz istatistiklere ve şeylere bakın. Kadının aldığı maaşın kaçta kaç ailesine gidiyor. Hepsi ruja, boja, doya, boyaya gidiyor. Ahlaksızlıklara gidiyor. Kadın aldığı maaşı eve mal etmiyor. Binde bir, on binde bir varsa. Öbürü parasını sefate veriyor. Gidiyor işte saçını yaptırıyor, bilmem şeyini yaptırıyor, bilmem ne yaptırıyor, bilmem ne yaptırıyor. Onun için Risale-i Nur talebesi olan bir kadın için yirmi dört saat meşguliyet var. Erkekler için yedi sekiz saattir, on saattir, kadınlar için yirmi dört saat. Hayatın tamamıdır. Çocuğuyla meşgul olacak, çevresiyle meşgul olacak. Risale-i Nur okutacak, Kur'an öğretecek, Kur'an harfi öğretecek. Öğretecek de öğretecek. T K selamünaleyküm. Memleketimiz Avrupa'ya kıyas edilmez. Çünkü orada düello gibi çok şiddetli vasıtalar açık saçıklık içinde namus bir derece muhafaza edilir. Namus muhafaza ediliyor'daki kasıt nedir? Şimdi bizim bu memleketimizi inkılabı yapanlar bu memleket insanından bir Avrupa insanı çıkarmak için bu inkılapları yaptılar. Yani bu Anadolu insanından, Türk'ünden, Kürdünden, Laz'ından, Acem'inden, Arap'ından, umumiyetle Türk deniliyor. Bu milletten bir Alman milleti, bir Fransız milleti, bir Rus milleti, bir Amerikan milleti yapmaya çalıştılar. Bütün inkılapların sebebi budur. Bütün inkılaplarda hedef alınan budur. Bu ise tabiatın, yani şeyin, e, e, gecenin gündüz olmasıdır. Yahut da siyahın beyaz olmasıdır. Yahut ateşin su olmasıdır. Yani fıtratın ters dönmesidir ki bu mümkün değildir. Her millet kendine göre bir kabiliyeti, bir istidadı, bir şeyi var. Yolu yordamı var. İşte bunlar dünya yüzünde emsali görülmemiş bir inkılap yaptılar. Mesela Rusya'da Çarlık devrildi. bin dokuz yüz on yedide Çarlık devrildi. Çarlık Rusyası devrildi. Çar'ı devirdiler. Yerine yine geldi, komünizm geldi. Lenin geldi, Troçki geldi, ondan sonra arkasından Stalin geldi. Kim geldiyse geldi, hiç kimse Rus milletini Alman milleti yapmaya çalışmadı.
Rus milletinin menfaatini komünistlikte gördü. Yanlış. Ama kendi vatanı için düşünüyor bu yanlışı. Kendi vatanı, milleti için bu yanlışa düşüyor. Yanlış, tamam yanlış ama şimdi mesela Hitler bir iş yaptı. İkinci Dünyanı, Dünya Harbi'ni çıkarttı. Yanlış. Yanlış ama Alman milleti için yaptı bunu. Almanları Rus yapmak için değil. Almanları Türk yapmak için değil. Almanları İngiliz yapmak için yapmadı bunu. Alman milletinin menfaatini düşünerek bunu yaptı. İtalyan öyledir, Mussolini öyledir. İşte Rusya'nın Stalin'i öyledir. Ha nereye bakarsanız bakın. Hiçbir yeryüzünde hiçbir devletin idarecileri o milleti başka bir millet yapmaya çalışmadılar. Yalnız Türkiye'deki hainler hariç. Bunlar temelden Türkiye ve Anadolu'ya düşman insanlar. Tamamı İngiliz kanı taşıyor. Tamamını bu Yahudi kanı taşıyor bunlar. Ya bunların bunların bu vatana menfaat diye bir düşünceleri yok. Bu vatanın evladını Rus yapmak istiyor, Alman yapmak istiyor, Fransız yapmak istiyor, Hristiyan yapmak istiyor. Böylesi görülmüş değil. Yeryüzüne böylesi yok. Onun için de ne yaptılar? İlk önce kadına el attılar. İlk önce kadına el attılar. Kadını soydular, soğana çevirip caddeye bıraktılar. Ondan sonra biliyorlar ki kadın bozuldu mu o cemiyet tamamdır. O millet tamamdır, o devlet tamamdır. Bunu bildikleri için kadından başladılar işe. Elbette gelecek olan zat kim olursa olsun evvela kadını düzeltecek. Çünkü medeniyetin temeli budur. Devletlerin temeli budur, ahlakın temeli budur. Sanayinin, ticaretin, her şeyin temeli budur. Kadın ahlaklıysa her şey yerindedir. Kadın ahlaksızsa hiçbir şey yerinde değildir. Onun için Üstad Hazretleri yirmi dördüncü lemayı yazmış. Kadınlara ehemmiyet verdiği için. Ehemmiyet, ehemmiyetli oldukları için yani. Şimdi Avrupa'da açık saçıklık memleketi. Niye bunu, ben bunları niye söyledim? Bir, o Avrupa'ya bizi, bizi Avrupalılaştırmak istedikleri için Üstad Avrupa'yı misal veriyor. Bizi Avrupalılaştırmak istedikleri için Üstad Avrupa'yı misal veriyor. Yani orada e, oradaki usuller başkadır, bizdeki usul başkadır. Memaliki harredir. Yani sıcak memleketlerdir. Kanı sıcaktır bu memleketlerin. Çabuk parlarlar, çabuk hareket ederler. E bir İngiliz'i harekete, harekete getirmek için herhalde ne bileyim yani Karadeniz'i kökten boşaltacaksın ki bir İngiliz harekete gele. Öyle bir inatçı gavur.
Fakat karar verdi mi öyle de duruyor. Bir daha da sapmıyor yolundan. Yani onların fıtratı başka, bizimki başka. Onun için Avrupa'ya kıyas ediyor bizi. Çünkü bizimkiler bizi Avrupa'ya kıyas ederek bozmakta, bozdular. Halbuki Avrupa'daki şartlar değişik, bizdeki değişik. Üstad onun için Avrupa'ya kıyas ediyor, Avrupa'nın misalini veriyor. Şimdi oralardaki, Avrupa'daki namus, dünkü derste de söyledim. Onlar Avru- namusu yatağa girmemişse muhafaza edilmiş kabul ediyor. Yani herhangi bir kadın başkasıyla yatağa girmemişse kol kola gezmiş, beraber gezmeye çıkmışlar, yani sarılmışlar, oturmuşlar, kalkmışlar. Bunu bir namus telakkisi etmiyor Avrupalı adam. Ancak yatağa girmişse namus telakki ediyor. E bir Müslüman öyle mi? Bir Müslüman öyle mi? Yolda giderken, hanımınla giderken birisi ters baktığı zaman götürüyor evine kadını bırakıyor, geliyor. Adamın üzerine şarjörü boşaltıyor. Sen karıma niye baktın diyor. Öyle olmuyor mu? Onlar nerede, biz nerede? Nasıl kıyas edeceksin yani? Evet, Hür Avaz Haber. Selamun Aleyküm efendim. Abdülhamit Han çarşaf-ı şerifi belli esbaplardan dolayı yasakladığı doğru mudur? Şu an giyinilen çarşafın şeklini Abdülhamit Han mı çizmiştir? Efendim e, şeyde e, Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirinde bu çarşaf meselesi çok güzel yazıyor. O ilgili ayetin tefsirinde çok güzel izah ediyor. Ve Elmalı Hamdi Yazır diyor ki, biz diyor İstanbul'a geldiğimiz zaman ben bilmem kaç yaşındaydım diyor. Tefsirde yazıyor onu. Müslüman kadınlarla Ermeni yahut Yahudi yahut bilmem ne gayrimüslim kadınların farkı çarşaflı olup olmamak şeklindeydi diyor. Eğer çarşafsızsa bu kadın Müslüman değil. Çarşaflıyla, çarşaflıysa Müslüman. Yani Osmanlı'da Osmanlı'da çarşafsız kadın yoktu. Osmanlı'yı bırak. Benim yaşım biraz ileri. yetmişe kadar, hatta yetmiş beşe kadar Elazığ'da çarşafsız kadın yoktu.
Katiyen bulamazdın. Çarşafsız kadın yok. Birdenbire yetmiş beşten sonra ne olduysa oldu. Birdenbire herkes çarşaftan çıktı. Şimdi de çarşaflı kadın yok. Bizim çocukluğumuzda çarşafsız kadın Elazığ'da yoktu. Hatta birisi, ben bu meseleyi hep birkaç defa anlatmışım, mühim olduğu için anlatıyorum. Yani o zamanki kadının hassasiyetini anlatmak için. İlkokuldaydım ben. Elazığ'ı bilenler biliyor. Kasaplar Çarşısı'nın üst tarafındaydım. Orada bir hanım paytona bindi. Eskiden taksi maksi yoktu. Faytonlar üç tarafı dört tarafı açık. Faytoncu öne oturur, atların önüne. Kendisi de arkada oturur. Yani herkesin gördüğü bir şekilde aleme İslam'a gider yani. Öyle kapalı gizli bir yer yok taksi gibi. Buna rağmen bir kadın faytona bindi, beni çağırdı. Çarşafın dibinden. Gittim dedi, oğlum senin vaktin var mı? Dedim var teyze. Sen dedi orada evine kadar gideceğim dedi. Bu faytondan orada evine, orada evi ne kadardır? Bir kilometre ancak var yani Kasaplar Çarşısı'na. Şehrin de içi. Oraya kadar gideceğim dedi. Ben yalnız binmeyeyim dedi. Sen şu durak otura şeye ayak basamağında dur. Oraya kadar gidelim sana elli kuruş vereceğim dedi. E bana keyif. Hem faytona bineceksin hem de elli kuruş alacaksın. Olur teyze dedim. O ayak ayak basacak yerde ayakta böyle tuttum. O orada evine kadar gittik. Kadın orada indi. elli kuruşumu da verdi. Ben de geri döndüm. Geldim. Üç adım yer zaten. Kadının namus mesele şeyi, hassasiyeti. Yalnız başına paytona binmiyor. Payton üç tarafı açık. Herkes biliyor paytonun ne olduğunu. Üç tarafı açık. Şehrin içinde de gidiyor. Dışarıda çıkmıyor. Yani namus ve kadındaki hassasiyet böyleydi. Benim yaşadığım bir şey bu. Ne olduysa, yani bu Sultan Abdülhamit çarşafı kaldırdı falan, menfi propagandadır. Ne, ne çarşafı kaldırdı? Şeye baksınlar. Tefsire bakın. Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsiri var orada. Şeyde diyor, İstanbul'da çarşafsız kadın yoktu. Yahudi ve Hristiyan kadınları çarşafsızdı. Onlar da belli oluyordu. Yani e, Müslüman olmadıkları belli oluyordu. Müslüman kadın çarşafsız yoktu. Tefsirde var, yazılı.
Efendim, sizin bir sohbetinizde böyle dinlemiştik efendim. Sonra İstanbul'un bin dokuz yüz on bir arşiv videosunu çıkarmışlar. Onu izlemek nasip oldu efendim. Sizin aynı anlattığınız gibi Müslüman kadınlar siyah çarşaflı ve peçeli.
Evet.
Diğerleri de efendim çarşaflılar ama sadece yüzleri açık.
Hı. Peçeli değiller.
Evet efendim.
Peçeli değiller. Fark oradan. Yani onlar da iyi hatırlatın. Elmalı Hamdi Yazır'da da öyle yazılı.
Söylüyor.
Onların sadece arasındaki fark peçeydi.
Sesli de söylüyor efendim.
Evet, peçeydi yani.
E onlar da çarşaflı peçesizlerdi.
Evet. Sesli de söylüyor, tarif ediyor.
Aynen öyle.
Yani e, yayını yapan tarifini de yapıyor.
Tamam. Onu getirin, çoğaltalım, şey yapalım onu.
Olur efendim.
Yani bu Abdülhamid'e iftira bu.